Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sohbetimiz ve güzel olacak. Allah Resulü'nün bugün annenin şefkatini, Peygamber Efendimizin annelere nasıl şefkat etmiş Allah Resulü'nden dinliyoruz. İnsan doğduğu zaman Peygamber şöyle diyordu. Annenin şefkatlerini anlatıyordu Allah Resulü. Altı yaşında Peygamber Efendimiz yetim kalmış. Doğar doğmaz Allah Resulü yetimliği biliyordu. Annenin şefkatleri o kadar güzel ki Peygamber şöyle diyordu. Sabah namazlarında sonra bütün sohbetlerini sahabelerle sabah namazından sonra sohbet veriyordu Peygamber. Bir gün Allah Resulü Ömer geliverdi. Ya Resulallah, senden bir şey sorabilir miyim diyordu. Allah Resulü gözleriyle tamam diyordu. Sohbet bittikten sonra Hazreti Ömer şöyle diyordu. Ya Resulallah, annenin hakkı nasıl ödenir deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Ömer diyordu, nasıl biliyor musun? Sen anneni diyordu, anneni. Sen anneni diyor Kâbetullah'ta sırtını, sırtını alsan yedi kere Kabe'yi tur atsan yedi kere Kabe'yi, Kâbetullah'ı, annenin bir sancısını ödeyemezsin. Peygamber Efendimiz bizleri şöyle diyordu. Anne şefkati o kadar güzel ki insanlar bebekken doğduğu zaman her zaman ağlarken bile anne diyordu. İşte annenin şefkati geceleri uykuyu bozardı. Bebekler ağladığı zaman anne kakardı. O kadar annenin şefkati, merhameti büyüktür. Doğduğun zaman, ağladığın zaman annen yanında oluverirdi. Altı yaşına gelince bir çocuk yine anne şefkatini. Eve gelirken acaba annem nerede diyordu. İşte annenin şefkati evde olmadıkça anneyi arı veriyordu. Bir gün bir gencin teki bir kızı seviverdi. Kızı seviverdi. Kız dedi ki eğer beni seviyorsan it annenin kalbini kes bana götür diyordu. Çocuk şaşırıveriyordu. Eve geliyordu ama kafası başka yerlerde. Çok sevmişti kızı. Çok aşık olmuştu. Kız eğer beni seviyorsan annenin kalbini sök ve bana götür mendile koy diyordu.
Genç delikanlı annesini de seviyordu ama aşk onu deli etmişti. Eve geliveriyordu, içeri giriveriyordu. Annesi hissediyordu, oğlum diyordu. O şefkat mahreminden oğlum senin neyin var diyordu. Söyleyemiyordu ama kızı çok seviveriyordu. Hey anacığım bir şey yok diyordu. Anne sorurken oğlum neyin var diyordu. En son söyleyiveriyordu. Hey anacığım diyordu, ben bir kız sevdim. Eğer beni seviyorsan git annenin kalbini sök ve bana götür mendile koy diyordu. Öyle bir imtihandı. Anne merhametliydi. Çok mu seviyorsun oğlum diyordu. Evet anacığım ben çok seviyorum diyordu. O zaman beni öldür diyordu. Al kalbimi götür madem sen mutlu olacaksın diyordu. Annesinin kalbini çıkarıyordu, mendile koyuveriyordu. O sevdiği genç annesini bir kız için. Mendili sarı veriyordu yoldan yürümeye başlarken bir anda ayağı takılıveriyordu taşa. Mendil bir tarafa gidiyordu, kendisi bir tarafta. Yere düşer düşmez ayağı kanayıverdi. Ah anneciğim dedi. Kalp Allah tarafından dile geldi. Hey oğlucum dedi, senin bir şeyin var mı diyordu. O annesinin kalbi Allah tarafından dile geliveriyordu. Hey oğlum senin bir şeyin var mı diyordu. İşte annenin şefkati böyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hüzünlüydü bir gün. Medine'de, Gül Medine'de peygamber hüzünlüydü. Annesini çok sevmiş, yetim büyümüş peygamber. Allah Resulü bir gün Ali yanına geliverdi. Hey Ali diyordu, git anneni öp, çok sev diyordu. Peygamber o gün annesini rüyasında görüvermişti. En sevdiği annesini rüyasından görüvermişti. Hey Ali diyordu, koş anneni öp diyordu. Peygamber hüzünlüydü, kendini anlatıveriyordu. Ya Resulallah neyiniz vardı diyordu. Ben en sevdiğim annemi rüyamda görüverdim diyordu. Hey Ali diyordu, ben namazdayken benim annem keşke ölmeseydi. Hey Muhammed oğlum deseydi ben namazı bozar anneme giderdim diyor. Şaşırı veriyordu Hazreti Ali. Ya Resulallah siz ne diyorsunuz? Keşke anam ölmeseydi diyor. Ya Muhammed oğlum dese namazı bozar anneme koşardım diyor. Peygamber bizleri anne sevgisini böyle anlatıyor. Şefkat anne seviyordu.
O yüzden annelerimize of bile demeyeceğiz. Allah Resulü of diyenleri diyor ki, Ya Rabbim, o annesine karşı gelenler, dövenler, bağıranlar, of diyenleri diyor ki Allah Resulü, kendisi şunu diyordu: Allah'ım kıyamete kadar bunu sürtürsün diyordu. Allah Resulü anneye değer vermişti. O bir peygamberdi. O yetim geldi dünyaya. O Allah Resulüydü. Annenin şefkatini böyle diyordu. Hey annesini dövenler, hey annesine bağıranlar, hey laf dinlemeyenler. Yarın bugün Allah Resulü sizleri sevmeyecek. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annenin değerini şöyle anlatıyordu. Sadakına ya Resulallah, Allah Resulü doğru söyler. Sadakallahül azim.